Mesela hiç yapmaması gereken bir şeyi yaptı hoca. Ne yapmış? dört hafta sürecek dedi hoca sakatlığına Necip için.
Ha, evet.
Geçmiş olsun diyelim Topal'la beraber ikisine de. Çok net bir kırılma anı var maçın.
Nedir bu sakatlıkların sebebi?
Ya bu Sergen Yalçın tedrisatında yirmi oyuncunun on yedi on sekiz yukarı giderken altta kalan oyuncu kendini sorgulayacak.
Sorgular. Asist Analiz'den herkese merhaba. Beşiktaş gündeminde Ergin abiyle birlikte Beşiktaş'ı değerlendirmeye başlıyoruz. Ergin abi hoş geldin.
Merhaba İlke.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim abi. Beşiktaş dün kazandı. Antalyaspor karşısında iki sıfırdan geriye dönüş.
Evet. Evet.
Neler düşünüyorsun maçla alakalı?
Yani iki sıfırdan sonra çok dönülebileceğini zannetmiyordum. Çünkü kadro yapısı içeride, yani takım o kadar bir savruk hale geldi ki e, ilk yarıda eksiklerin yanına, sakatların yanına bir de Necip ve Topal gibi o arka bölgede kullandığın iki adam gidince dedim hani değişiklikler olur. Bir şekilde golün dakikasını da hesap ettim aslında kafamda. Yani erken elliye elli beşe kadar bulsa bir ihtimal var diye düşündüm. Ee, ilk yarı devre arasında devre arasına kadar düşündüğüm şeyi Beşiktaş ilk on dakika baskısıyla ikinci yarıdaki bütün fikrimi değiştirdi orada. Ama zaten başlangıç kadrosunda biraz problem vardı. Nasıl problem vardı? Şimdi Beşiktaş'ın alışılmış bir on biri var değil mi? Geçen sene de vardı bu. Bu sene bir sürü transfere rağmen aşağı yukarı kafanda bir on bir belirliyor. Kimin nerede oynayacak? İşte Ghezzal'ın yeri sabittir değil mi? Pjanic, Josef tamamdır artık orada.
Evet.
E, sağlamsa Vida'sı Wellington'udur. İşte o taraf e, Rıdvan, N'Sakala, bu tarafta Rozier. Yani belli bir şablon üzerine kimlerin nerede kullanacağı aşağı yukarı bellidir. Bu kulübeden gelen e, Kenan gibi, e, Töre gibi, e, işte arka tarafta Topal gibi, Salih gibi, yani bu tarz oyuncuları fazlaca kullandığın zaman e, yedi sekiz tanesini bu rakam böyle yukarı doğru gittiği zaman ki bir maç öncesine göre ciddi değişiklikler var ister istemez.
Belki Salih.
Bu olmuyor.
Evet.
Ama işleyen takım içerisinde mesela az önce saydığımız klasik on bire iki tane adam attığın zaman bu arada harmanlanıyor. Yani o, o dişliğe ayak uydurabiliyorlar. Ee, hoca da olmayacağını gördü zaten. Ki olmadı da. Ee, hemen hamlesini yaptı. Mesele şu, bir inat etmek vardır, devam etmek vardır, bir görelim vardır. Bir de bunun üzerine Topal'la Necip sakatlanıyor.
Evet.
Mesela hiç yapmaması gereken bir şey yaptı hoca. Ne yaptı? Josef'i stopere çekti. Asla yapılmayacak bir şey. Gustavo'yu yapmıştı geçen sene Fenerbahçe bunu. Bunda. Ama burada dedim ya geçen mesela Dortmund maçını konuşurken Dortmund maçından sonra şey vardı fikrim. Ya insan yaşayarak öğrenir diye düşünüyordum. Şimdi Sergen Yalçın teknik direktör olarak genç yaşta. Kendi yaşı elliye dayandı. Belki genç değil ama teknik direktörlük yaşı genç.
Evet.
Büyük takımda da ikinci serüveni, ikinci senesi. Bu öğrenerek Dortmund maçı da aynı, Antalya maçı da aynı. Bir daha ne yapmaman gerektiğini bir sonraki maça bir katkı sunuyor bu sana. Bir daha mesela Josef'i yerinden oynatmamayı artık e, net olarak kafasına yazdı Sergen Yalçın.
Kesinlikle.
Şimdi çok kritik bir maçtı, telafisi olmayan bir maçta yapılsa bu. Değil mi? Bir de öyle bir durum var. Böyle bir maçta hemen yapıp e, kararından döndüğün zaman işler biraz daha normale dönüyor.
Görüyorsun çünkü.
Evet. Mesela maçtan sonra başka bir şey söyledi. Dedi ki yerine alternatifi olmayan, koyacağımız alternatifi olmayan sağ bekimiz yoktu dedi mesela. Hatırlayalım.
Evet.
Tamam mı? Yani hocam dedim, yani sol tarafı üçlediniz. Sağ tarafta Rozier tek. Orada dedim ya elli maçlık bir serüvene giriyor Beşiktaş. Sert bir serüvene giriyor. Öyle değil dedi. Necip var dedi orada dedi. Tamam. Var Necip de o devşirme. Yani o, o cevabı ben anlarım.
Tabii. Orijinal.
O cevabı anlarım. Çünkü hani oyuncu grubunda onu dinlediği için hocayı, söylemlerini, demeçlerini orada oynayabileceğini hissettirmektir oyuncuya. Üst üste geldi. Necip oraya çektin, Topal oraya çektin işte falan. N'Sakala'yı sonra yerini değiştirip bu tarafa aldın.
Orada da oynadı bu arada ya. Hani
Oynadı oynadı. Yani ama çok üzüldüm tabii, üç dört hafta sürecek dedi hoca sakatlığına Necip için.
ha, evet.
Ona da üzüldüm. Geçmiş olsun diyelim Topal'la beraber ikisine de. Ee, bir kaos ortamı oluştu dedi hoca. İlk yarının üzerinde biraz fazla durduk ama durulması gereken. İkinci yarı zaten bilindik Beşiktaş. Hı hı. Onu da konuşacağız ama ilk yarı çok alışkın olmadığımız bir Beşiktaş olduğu için onu biraz fazla konuşuyoruz. İşte teknik direktörlük orada kaos ortamından nasıl çıkılabileceğini de göstermektik. Çünkü karalar bağladığın zaman, elin ayağın birbirine dolaştığı zaman geçmiş olsun dörde beşe de gider o maç.
Evet.
Erken döndü. Hatalı başladı, erken döndü hoca. Biraz kendi dinamiklerine döndü. İşte Ghezzal kendi yerine geldi, Pjanic kendi yerine geldi. Ee, biraz daha Larin girdi ikinci yarı. Biraz alışılmışa döndü Beşiktaş. Çok net bir kırılma anı var maçın. Ee, Wright e, kaptı gidiyor orta sahadan.
kırk beş artı ikideki o pozisyon. Aha, aha.
Montero bir elini uzattı omuza doğru. Şimdi oradan dönülmez. Kırmızı olur. on kişi iki sıfırdan dönmem mucizedir.
Evet.
üç sıfır olur atarsa dönmen çok zordur.
Evet.
Tamam, orada Montero'nun düşürmemesi, böyle bir yeltendi çekti hemen elini. Bir düşürmemesi, Mert'in e, hamlesi, kurtarışı orada işlerin biraz geriye dönmesine neden oldu.
Eşref saatine denk gelmiş muhabbeti epey Twitter'da da yapılmış onunla alakalı.
Evet, evet, evet. Ha, bu da yetmeyebilir. İkinci yarı başlar başlamaz iyi organizasyon, iyi baskı ve ikinci yarının başında gol.
Aha.
Şimdi o yüzden futbol bu kadar çok güzel. Ne olacağı kestirilemeyen bir oyun. O yüzden herkes bütün dünyada peşinden koşuyor bu oyunun.
Tabii.
İkinci yarı oyunu şunu bize gösterdi İlke. En çok önemsediğim şey şu. Beşiktaş, Karagümrük ve Yeni Malatya maçları ki beraber izledik biz statta maçları.
Evet.
otuz otuz beş dakika tempo yapan Beşiktaş görüyorduk. Dortmund maçına dönelim. İlk yirmi dakika çok iyi. İlk yarının sonuna doğru bir düşüş var ama ikinci yarı yine hep isteyen, topu ayağında olan, golü de uzatmalarda bulan. Yani doksan dakika boyunca isteyen ve ortaya bir enerji koyan bir Beşiktaş'tan bahsediyoruz.
Bununla birlikte yüz on beşe yakın koşmuş bu arada Dortmund maçında. Bu maçı iki sıfırdan üç ikiye bir çevirme meselesi ve ligin daha beşinci haftasından bahsediyoruz.
Evet.
Bu ciddi bir enerji, ciddi bir kondisyon ki yaş ortalaması düşük bir takım değil Beşiktaş. E, bu açıdan da önemsiyorum. Yani geriden gelmeleri de bilmek e, önemli. E tabi bireysel e, yeteneklerle bu büyük takımlar bireysel yeteneklerle de maç alırlar, maç kazanırlar. Hatırla Ghezzal geçen sene kötü başladığında da eleştiriler vardı.
Hı hı.
E, sonradan işi iyi yöne evirdi. Dün mesela yine böyle bir e, klas ayak ma- maç çözüş vardı. Bu tarz maçlarda çok lazımdır bunlar zaten belli olur.
Tabii ki.
O yüzden iki sıfırdan üç iki geri dönmek, Dortmund maçından sonra dönmek, bu enerjiyi koymak çok o, gerçekten şey takdire şayan bir şey. E, maçı siyahtan beyaza döndürmek de hem oyuncu grubu hem te- teknik adam için önemli. Tebrik ederim.
Ee, şu Ghezzal'la alakalı geçen sezonda kötü başlamıştı demiştin aslında. Bu yıl da onunla alakalı işte bazı e, Twitter'da okuduğum, işte televizyonda izlediğimiz insanlar işte yine Lens gibi tarzı sözleşmeyi aldı, yatıyor tarzı yorumlar vardı ki Ghezzal'ın maç içerisinde attığı kilit pasları video falan yapmışlar Twitter'da. O çok yakın arkadaşlarımız. Onlar böyle hani gö- gözüne sokuyor artık insanın. Bir Ghezzal'ı da aslında değerlendirmek lazım. Sence kötü müydü? Yani bu maçta mı ön plan? Skor bulunca mı iyi oluyorsun sadece yani?
Değil. Bak şimdi Ghezzal'ın tarzını iyi anlamak lazım. Şimdi ben Ghezzal'la ilgili biliyorsun zaten viral oldu, eleştiriler geldi benim video falan. Dedim ki helal olsun kapak yapıyor adam bana falan dedim. Şimdi Leicester City'de Premier Lig ve bir tempo var.
Burada ne çok konuştuk onu. Evet.
Şimdi o tempo başka bir tempo, Süper Lig temposu başka bir tempo. Dortmund seviyesi başka bir seviye, Dortmund'da oynadığın zaman Antalya seviyesi başka bir seviye. Ghezzal burada bunu bu sezon mesela yine bir on beş tane daha yapar asist.
Evet.
Beşiktaş'ın ideal mi bu? İdeal. Seni şampiyonluğa götürür mü? Götürür. Ama Ghezzal şimdi tempo ve fizik olarak ağır maçlarda etrafıyla beraber oynaması gereken bir adam. Bu, bunu böyle bir kere kabullenmeli yani Beşiktaş. Şimdi inşallah yapar da mesela atıyorum Şampiyonlar Ligi'nde seni gruptan çıkaracak performansı göstermesi zor. Ama Süper Lig'de seni şampiyonluğa taşır Ghezzal.
Doğru. Tempo itibariyle.
Tabii. Mesela Pjanic, Batshuayi bunlar seni Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkartabilir. Bu, bu buradaki oyuncu. Şimdi Ghezzal şuradaki bir oyuncu. Bunu kabullenmek lazım. Türkiye Ligi içinde yeterli seviyede bir performansı olacak bir adam. Ben asla kötü olduğunu düşünmüyorum. Yani bir sağ açıktan beklentin çok ağır maç değilse rakip yarı alanda iş çözmesidir. Çok ağır maçta da kademe yapmasını istersin. Ama çok öyle bir adam değil zaten. Arkasında da o açıkları kapatan bir oyuncu var.
Rozi.
Yok Ghezzal e, bence bu sene hiç o şeyi yaşamaz. Yani bir Ljajic gibi, Lens gibi sözleşmeyi aldı, kiralıkken iyiydi, şimdi yatıyor. Ben öyle bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Sözleşme sürecinde menajeri şu bu falan sıkıntılar yaşandı doğru. Ama oynadığı oyuna saygılı bir adam.
Evet.
Şöyle devam edelim istiyorum. Aslında e, dün maçı da iyi çeviren bir Beşiktaş vardı ama sakatlıkları da bence bir konuşmamız gerekiyor.
Var. Evet, evet.
Ya bu kadar fazla sakatlık herkesin aklında şöyle bir soru geldi. Ben bunun da araştırmasını yapmaya çalışıyorum. Yakın zamanda da yap, e, somut verilerle şey yapacağım. Yani kas sakatlığı mı, antrenmana bağlı sakatlık mı yoksa yorgunluk mu? Sürekli bu Fenerbahçe'de de yapılıyor.
Evet.
Vitor Pereira'nın antrenmanları deniliyor ama hiç antrenman bilimiyle alakası olmayan insanlar bu yorumu yapıyor. Ya bu sen hani az çok biliyorsundur diye düşünüyorum. Nedir bu sakatlıkların sebebi?
Ya bu sanırım dört takımda Trabzon ve Galatasaray'ı da katalım işin içerisinde.
Hı hı.
kırk ortalama, otuz dokuz ile kırk bir arasıydı. Geçen bir baktım, sakatlık e, problemi var.
Hı hı.
Yani bu o, şampiyona da vardı biliyorsun yazın. Oyuncular bazı tempolu maçlar oynadılar. Ligin bitişi, öbürünün başlayışı, e, geçen sene pandemiden dolayı dengesiz geçen süreçler, bunların hepsi etkili olabilir. Tek şu sebebe bağlıdır diyemem. Bak, antrenman zemini tesislerdekinden, hocanın metodu, oyuncuların kendine bakması, yani yiyip içip uykuya kadar.
Evet.
Bunların hepsi çok önemli. Bunda önemli bir etken olduğunu düşünüyorum ben sakatlıklarda.
Tabii ki.
Bunların hepsi olabilir. Evet, ciddi bir problem. Çünkü öyle bir şeyden geçiyorsun ki, periyottan geçiyorsun ki ligin başı ama sezona kaç kulvarda devam edip etmeyeceğini belirleyecek dönemler bunlar.
Kesinlikle.
Alternatifli kadro kurmaların bu taraf, bu açıdan önemli olduğunu görüyoruz, yani şu an görüyoruz ama tabii alternatif oyuncuların da bu boşluğu iyi değerlendirmesi, iyi toparlaması lazım. Onu da birazdan konuşalım, töre performansı falan.
Evet.
Yani sakatlıklar konusunda her takımda yaşandığı için yani tek bir nedene bağlanabileceğini düşünmüyorum. Ee, darbeye bağlı sakatlıklara bir şey diyemeyiz.
Onlar tabii ki.
O maç içerisinde, akan oyunda, antrenmanda bu ayrı.
Necip'in de mesela öyle bir şeydi. Yani darbe yoktu ama hani dizle alakalı bir şey vardı.
Evet. Evet e, ama o, onun dışında tabii e, bunun bunu check edecek, bunun analizini yapıp ortaya çıkaracak teknik heyet.
Tabii ki. Batshuayi, onu <laughs> değerlendirelim istiyorum.
Şimdi şöyle, e, yani tam bir, bir golcü bulsun desem Beşiktaş böyle bir golcü bulursun.
Hiç boş bırakmayalım orayı. Buyur.
Hani böyle insanlar da üzerine güldü, güzel e, tanıtım videosunda gerektiğinde pozisyona da girmeden gol atabilirim demişti. E, geçen maçta attı şey maçında e, kaleci hatası çarptı. Batshuayi ama biz ne dedik? Orada olmak, o presi yapmak.
Tabii ki.
Düne dön.
Evet.
Şimdi geri pası tak yakalıyor, içeri bırakıyor. Bak ikinci golü bu.
Evet.
Daha önce de yakaladı mesela, kaçırdı ama yok, onları yakalayabilmesi mesele. Şimdi tek forvet oynuyorsun değil mi Batshuayi ile Beşiktaş? Zannedersin ki yani bir adam var, bunu çoğaltmışsın üç tane.
Değil mi?
Sağda solda stoperlere, kenar beklere, kaleciye baskı yapıyor ve sürekli kokluyor böyle. Yani şey gibi kokluyor, bul, bulmak için kokluyor. Öyle bir adam. Ee, mesela bu, bu çok önemli. Seni iki, iki türlü kurtarıyor. Bir, oynadığın oyunda rakibi çıkarmama, hoca diyor ya üçüncü bölgede savunma yapıyoruz biz. Bu bir, bunu sağlıyor bir.
Hı hı. Evet.
İkincisi, oyun savsaklarken, oyun duraksamışken, böyle hiçbir beklenti yokken maçta Böyle seni bir anda skor yapıyor sana.
Evet.
Bu, bu çok önemli. Ben Batshuayi'nin performansının e, sezon boyu devam edeceğini düşünüyorum. Yani bu düşüş yaşayacak bir oyuncu modeli değil.
Antrenmanları da sevdiği zaten çok söylenen bir şey.
Evet. O golü koklaması çok iyi. Ya oralarda geziyor ya mesela. Oralarda geziyor. Şimdi geri pası iki adım önde olmasa yakalayamaz mesela o topu.
Evet.
Oralarda gezmesi çok önemli.
Sergen Hoca yedek oyuncu olarak bakmıyor ama oyuna e, normal mevcut kadronun haricinde sonradan dahil olan dün isimler vardı. Gökhan Töre gibi, Mehmet Topal gibi, işte sonradan dün oyuna giren Oğuzhan Özyakup gibi. Bir onların bir performansını sen, sen az önce söyledin değerlendirelim diye.
Evet. Yetersiz, yetersiz, yetersiz. Çok da bundan sonra da yeterli olacağını düşünmüyorum.
Değil mi?
Yok olmaz. Yani yetersiz. Bu değil yani. Beşiktaş'ın seviyesi bu değil. Yani e ne o? Bana geçen sene kırk maçta bir tane işte Rize'de mi aldı gitti gol. E kırk maçta hücum oynayan bir oyuncu da bir zahmet bir tane gol yapsın. Olmaz. Yetersiz. Yani e, katkı yok, takım uyumu yok, alver, depar, e, bitiricilik yani ben olmaz. Yani burada forma bulmaları çok zor. Ha böyle hasbelkader sakatlık olur, ceza olur, mecburiyet olur. E, anca atarız o seviyeyi ama mesela bu kadar geniş kadronun içerisinde on birde başlayıp böyle fırsatı bulup da değerlendirememek o, o kusura bakmayacak oyuncu. Yani Sergen Yalçın tedrisatında bütün takım yani en azından şöyle söyleyeyim yirmi oyuncunun on yedi on sekiz yukarı giderken altta kalan oyuncu kendini sorgulayacak.
Sorgular.
Kendini sorgulayacak. Yani kimler nereden nereye iki senede geldi bak bir bakalım.
Tabii, tabii.
Kendini sorgulayacaklar. Ben yeterli bulmuyorum. Ha Gökhan Töre ve Oğuzhan özelinde konuşuyorum zaten. Evet. Mehmet Topal zaten beklenti ne ki Mehmet Topal'dan? Yani belli bölgesi var onun. Ee, maçına göre, skora göre sahaya konup işini yapacak bir adam. Eyvallah. Bir şey diyemem ona. Necip'i zaten masaya getirip tartışma.
Tartışılmaz.
Ee, Salih böyle bir yukarı doğru gidiş var.
Salih Uçan.
Hafiften var.
Hı hı.
Daha da yukarı gitmesi lazım.
Kesinlikle.
O bölge önemli bir bölge çünkü e, yerli statüsü seni hocanın orada onu çok kullanması gerektiğini bize gösteriyor, mecbur bırakıyor.
Şöyle bir araya girsem özür dilerim. Salih ile alakalı. Mesela Salih'in ben oyunda çok istediğini görüyorum ama bu kadar istemeden hareket etse sanki daha makulmüş gibi geliyor. Çok istiyor ve bu bu sefer ayaklarına, beyin ayaklara hükmedemiyormuş gibi geliyor.
Hmm. Bu olabilir. Yani bu Gökhan Töre'de de yıllarca vardı. Ben bunu çok eleştirdim böyle yapma diye. Mesela Pjanic'i görüyorum. O kadar sade, zarif, al, ver, al, ver.
Olması gereken
Variyete aramıyor hiç. Ben bunu bizim stoperlerde, yani Türk stoperlerde çok gördüm Türkiye Ligi'nde. Abi Pique bakıyorum tehlike anı tak taça atıyor. Puyol.
bırakır.
Taça atıyor.
Aynen öyle.
Taça atıyor. Biz de taça atmak ayıpmış gibi. Tamam mı? Ya taça atarsam ya kazalsa bak derler gibi.
Evet.
Adam eksik. Yok abi sen oyuna sokma değil. Senin ilk önceliğin topun kaleye gelmemesini sağlamak. Şimdi bu tarz oyuncularda da Töre, Salih ben de buradayım. Biraz ispat çabası gibi. Hayır, senin dediğin doğru. Basit oyna, basit dene. Bak biraz örnek al Pjanic'ten. Yani al verleri yap, rahat adam gör, varyete arama, ara, ara tarafı arama yani. O biraz sıkıntıya sokuyor olabilir.
Belki birinci golde ama ben genel manada iyi gördüm Mert'in performansını.
Yani o üçüncü gol kırılma anındaki çıkarışıydı ama sonuçta üç gol yedi.
Hı hı hı.
Biri offside, o savunmanın problemi.
Evet.
Üçüncü golde o savunmanın problemi offside.
Hı hı.
Ee, evet yani hoca mesela kalecinin çok rotasyona ihtiyacı var mı bilmiyorum, ben emin değilim yani.
Birebir kalıyor orada. Ben de orada
Bence gerek yok. Ama Mert'e de tabii sen de hazır ol, bu takımın oyuncususun demek istemiş olabilir. Ee, ama zaten Mert dediğim gibi çok nadiren arada kullanılacak bir kaleci gibi görünüyor.
bir Dortmund maçını şöyle ufaktan bir değerlendirelim.
Yapalım.
Sonra da Adana Demirspor maçını değerlendirelim. Dortmund maçında ben en azından benim gördüğüm bütüne baktığımızda, doksan dakikaya baktığımızda iyi bir Beşiktaş vardı. Ee, orada oynamayı hak eden bir Beşiktaş vardı. Sen genel manada neler görüyorsun?
Evet yani yapabileceğim bu oluyor. Buldun. Mesela ilk yirmi dakikada öne geçsen, hep Şampiyonlar Ligi'nde belirleyici olan şeyler, ben hep söylerim, anlardır.
Hı hı.
Yani az bulup çok atacaksın. Kendi içerisinde tezat bir cümle gibi. Geçen hafta Aykut Kocaman da kullandı dört mağlubiyetten sonra. Şimdi az bulup çok atacaksın. Buldun. Tamam mı? O öne geçse mesela başka bir hikaye olur. Beşiktaş'ın bulduklarını bir kere buldu. O yirmi birde attı mesela e, takım.
Hı hı. Attı. kırk beş artıdakini saymıyoruz.
Ama ya o zaten bir sıfır girsen yine hikaye başka olurdu.
Taçtan geldi o.
Ama hep şunu söyledim ya, Şampiyonlar Ligi oynayan oyuncu grubu çok yoktu dünkü şey Dortmund maçında. Bunların hepsi öğrenilen şeyler. Mesela kaleci ilk maçına çıkıyor. Sergen Yalçın ilk maçına çıkıyor. İlk maçına çıkmasına rağmen Şampiyonlar Ligi'nde Dortmund gibi bir rakibe yine oyunundan taviz vermeden ön alan oynayarak.
Evet.
Beni asıl şaşırtan Marco Rose oldu. Mesela ben onların Almanya'daki maçlarına bakıyorum. Beşiktaş gibi oynuyorlar. Önde oynuyorlar. Şimdi dedim ki ya böyle çata çat bir maç olacak. Arkaya sarkarsa Batshuayi sakat olmasa işte N'Koudou buraları değerlendirir Beşiktaş diye düşünüyorum.
N'Koudou.
Aksine adam başka bir şey oynamaya gelmiş. Grubun direkt favorisi, liderlik favorisi Dortmund. Mümkün olduğu kadar arkada durup önde zaten iş bitirici iki üç tane adamı var. Çok kreatif adamlar.
O Bellingham neydi ya?
Tabii sonradan Wolf aldılar, Makoko girdi. Yani ee, burada duralım, oradaki iki üç adamımız or- oraları karıştırsın mantığıyla. Haaland'ı hiç saymıyorum. Yani gerçekten izlediğinden de bir hayranlık besliyorsun savunma yönüne, hücum yönüne. Çok başka bir adam. Hele bir pozisyon var, ağzımız açık kaldı.
O nasıl bir üst vücut değil mi ya? Böyle hani nasıl hareket ediyor değil mi?
Tabii, tabii. Bir yirmi yıl onu konuşuruz zaten. Buna rağmen mesela Montero, Wellington. Yani şimdi Dortmund oynuyorsun. İlk maçın beraber oynadın ve Dortmund oynadığımı ve ilk maçını geçtim, Haaland'a karşı oynuyorsun. Burada savunmanı öne çıkardığın zaman rakip forvetleri yakalayabiliyorsun.
Hı hı. Tabii.
Ya da işte onların e, Süper Lig'den bahsediyorum.
Evet.
Yakalayabiliyorsun. Onların gol vuruşu, topa vuruşuyla Şampiyonlar Ligi forvetlerinin aynı değil. İki seçeneğin kalıyor. Çıktın mı öne çıktın. Haaland'a yakalandın mı? Bellingham'a yakalandın mı ne yapacaksın? Ya diyeceksin ki yetişemiyorsun zaten. Ya bırakacaksın Ersin'le karşı karşıya. Allah ne verdiyse artık. Bir tercih bu. İki, İndiriyorsun. Beşiktaş stoperleri ikinciyi kullandı. Şimdi iki, iki sarı kartla oynadığın zaman stoper olarak iki stoperin de sarı kartlı ve maçın ilk yarısı.
Evet.
Bu ikinci yarısındaki hamlelerine bir el freni çekiyor. Dikkatli hareket etmek zorundasın. Şimdi yapacağın hamle yapamıyorsun lan ne olur. Abi adam benden hızlı davranırsa kaçırdım topu, kat atıldım. Bunlara getirir. Yani her şeye rağmen golü uzatmalarda bulması, araması, e, isteği, koşu mesafesi bunların hepsi bu kadar olurdu. Evet, aksayan işte Atiba, şey, Larin, Larin, Ghezzal bunlar Kanada'dan çok dönememişti.
Ghezzal belki.
Atiba, Larin falan o, o maç özelinde iyi değillerdi.
Evet.
Ama bunlar olabilir şeyler bence. E, şimdi Ajax'tan kesinlikle puanla dönmesi lazım.
Kesinlikle.
Şimdi iki maç sıfır olduğu zaman Dortmund'la Ajax'ta altıyı yap, yaptığı zaman hedef direkt bu sefer Lizbon'u gözüne kestirip üçüncü olayımı aramaya çalışırsın.
Evet.
O yüzden Şampiyonlar Ligi ideasının devam etmesi için bir şekilde Ajax'tan en kötü puanla dönmek lazım, bir puanla.
Bir puan en kötü değil mi?
Şey aldatmasın, Dortmund seni yendi, Ajax orada beş attı, Lizbon'a deplasmanda lig maçları da iyiydi falan. Her maçın kendi içinde ayrı hikayesi var.
Kesinlikle.
Tamam mı? Kendi hikayesi var. Öyle bir maça başlarsın ki yakalarsın Batshuayi'yi, indirmek zorunda kalır. Kırmızı çıkar, penaltı çıkar, vurursun gol olur. Yani o yüzden e, çok o, o manada çok tedirgin gitmeye gerek yok. Bence orada da e, yine kendi oyununu, oyun karakterini koymaya gidecektir Beşiktaş. Bizim de beklentimiz buydu zaten Şampiyonlar Ligi'nde.
Kesinlikle. Son olarak bir Adana Demirspor maçının önünü konuşalım.
Evet.
E, çok sakat var yine. Bizde çok sakat var diye bir şey var ya, slogan.
Evet, evet çok sakat. Evet.
Ne bekliyorsun Adana Demirspor maçıyla alakalı?
Valla geri döndü Adana Demirspor. Bundan sonra ivmesi yukarı gidecektir. Maçını kazandı. Zaten kaybettikleri maçlar Samet Hoca döneminde de gerçekten iyi futbol oynuyorlardı ya. Çok pozisyon buluyorlar, çok keyifli futbol oynuyorlar. Kazanamıyorlardı yani bir şekilde.
Evet.
E şimdi kazandılar ve yukarı gidecek bir ivmeleri var bundan sonra. E, çok hücum hattı özellikle çok etkili bir takım Adana Demirspor. Buna rağmen Beşiktaş'ın da savunma hattında eksikleri çok fazla olacak. Hoca bakalım ne yapacak yani orada bir bir on bir çıkarıyor olması lazım.
Tabii, tabii.
Ama burada Cuma ve sonraki maçı düşünme yerine sahaya çıkabilecek en ideal kadroyun mesela kim varsa hani dinlendirmekten vazgeçip sahaya sürüp skor alıp ona göre kadro değişikliği bence yapmak daha mantıklı.
Evet.
Ama ben yine Beşiktaş'ın tabii kendi seyircisi, liderlik, hava, kalitesi Adana Demirspor'un bir, daha üzerinde bir kadroya sahip Beşiktaş. Zor maç ama çok keyifli bir maç ama Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum.
Umarım öyle olur. Ee, var mı son eklemek istediğin herhangi bir şey?
Yok, teşekkür ederim. Yani e, sezon başı yenilebilirdi Antalyaspor'a Beşiktaş.
Evet. Bir sıkıntı yok.
Kaybedebilirdi. E, ama bunların e, kaybedebilme kredisinin olduğu dönemlerde bu maçları kazanabilmek, zirvede devam edebilmek e, sezon sonu için Beşiktaş umutlarını çok daha e, yukarı çekiyor.
Hı hı. Çok değerli. Kesinlikle aynı fikirdeyim. Ağzına sağlık Ergin abi. Haftaya tekrardan burada olmak dileğiyle Beşiktaş gündeminin sonuna geldik. Görüşmek üzere.